Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine bir kutu açılımı, ürün inceleyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız. MNG Kargo'dan kargomuz geldi. Kargomuzu öncelikle açalım arkadaşlar. Evet, şöyle poşeti kenarda dursun. Cihazımız arkadaşlar osimetre. Osimetre kandaki oksijen değerini ölçüyor. Pulse osimetre. Evet arkadaşlar, kutunun içinden çıkan parçalar. Kullanma kılavuzu. Bunu öncelikle okumanızı tavsiye ederim. Ne demek olduğunu, yazıların İngilizce arkadaşlar. Türkçesi maalesef yok. Kullanışını falan tarif etmiş. Nasıl olacağını göstermiş. SPO2 ne demek olduğunu orada belirtmiş. Şurada şekli arkadaşlar gösterilmiş. Şimdi cihazımız arkadaşlar bu şekilde ve bir de bileklik, bileğimize takmak için bir ipi var ayrıyetten. Şu kısmı pil takma yeri. Yalnız pili içinden çıkmıyor. Garanti kağıdı. Pili içinden çıkıyor denmişti. Pilini koymamışlar. Şimdi ürünümüze bir pil takıp testini yapacağız. Pillerimizi cihazımıza takalım arkadaşlar. Pillerimizi yönlü yönüne taktık. Artı eksi gelecek şekilde. Buradaki tuşu arkadaşlar uzun süre bastığınız zaman 5 saniye, 3 4 3 saniye yeterli.
Şurada gördüğünüz bir kızıl ötesi bir ışık var arkadaşlar. Bu ışıkla tırnağınızın ucuna kızılötesi ışık yansıtıyor ve parmağınızın ucundaki kılcal damarlardan kandaki oksijen değerini ölçüp nabzınızı ölçüp size ekranda gösteriyor. Arkadaşlar parmağı yerleştiriyorsunuz. O kızıl ötesi ışık parmağın tırnağınızın denk gelecek. Şu anda yukarı doğru mavi ışıklar yukarı çıkıp iniyor, yukarı çıkıp iniyor. Bu şu anda ölçüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstteki 98 değeri kandaki oksijen değerini, alttaki de kalbin dakikada atış süresini belirtiyor. Nabzım 80'miş. Kandaki oksijen değerim ise arkadaşlar %98. Şimdi bu sağlıklı bir insanda bu değer arkadaşlar 96 ila 100 arasıdır. 91-95 arası dikkat edilmesi gereken bir değer. 91'in altına eğer düşerse kesinlikle bir sağlık kuruluşuna gidip doktora görünmeniz gerekiyor arkadaşlar. 91'in altı tehlikeli demek. 85 olursa direkt o hasta entübe oluyor arkadaşlar. Yoğun bakımına alınıyor. 85 ve altı hiç istemediğimiz bir değerdir, sonuçtur. Dediğim gibi sağlıklı bir insanda değerimiz %96 ve %100 arası bir değer. Kandaki oksijen değerimiz, o da kalp atışlarımız. Bu şekilde parmağınızın iç yapısında arkadaşlar kauçuk bir yapısı var. Plastik, böyle acıtmıyor. Parmağınızı sıkmıyor. Çok güzel parmağına arkadaşlar oturuyor. Çok hafif. Böyle bastırsam bile hiç acıtmıyor yani parmağınızı. Çocuklarınıza bile çok rahatlıkla parmağına takabileceğiniz bir ürün. Pulse oksimetre bir cihaz. İki tane saat piliyle, 1,5 volt saat piliyle çalışıyor. Çektiniz. 10 saniye sonra cihaz kendiliğinden kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Parmağınızı yerleştirdiniz.
Düğmesine bir kere basıyorsunuz. Mavi çizgiler aşağı yukarı çıkıyor ve anında size sonucu gösteriyor. Tekrar ölçelim. Bu tuşa basarak arkadaşlar yerleri değişebiliyor. Şimdi bir kapansın cihazımız. Parmağımızı yerleştirelim. Ölçümünü yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Parmağınızı mesela ucuna şu anda ölçmedi. Niye? Çünkü ben parmağımı kızılötesine getirmedim. Bakın şu şekilde parmağınız olursa okumaz. İleriye doğru iteceksiniz arkadaşlar. Karşıya, orada bir çukurumsu bir yer var zaten, parmağınız oraya oturuyor. Şu anda ölçüyor değerimizi. Kandaki oksijen değerimiz bakalım kaçmış. Nabzımız kaçmış. Evet. 96, 68 değerlerini gösterdi. 97, 72. Gayet iyi bir sonuç arkadaşlar. Bu şekilde tuşlara basınca yerleri değişiyordu. Şöyle bir daha bir ölçsün. Ondan sonra tuşa basalım. Bu her parmağınızda ölçmedi, bu parmağınızda. Bu parmağınızı alabilirsiniz. Bu parmağınızı alabilirsiniz. Kulak memesinden ölçme yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 96'ya 87 gayet iyi sonuç. Ekranı bastık, bu şekilde oldu. Tekrar bastık, bu şekilde yaptı. Tekrar bastık. İki yön yapıyor arkadaşlar. Bir bu şekil, bir bu şekil. Uzun süre basarsanız da kapatıyorsunuz. 5 saniye basılı tutarsanız kapanmış oluyor. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.